Merhaba, selamlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Daha öncesinde Apple kimliği oluşturma adlı videonun tam tamına 100.000 kez izlendiğini hatırlatarak bu videoda bir Android cihazdan Apple kimliği açabilir miyiz? Bu soruya cevabımız tabii ki de evet olacaktır arkadaşlar. Öncelikle hemen bir kanalımıza göz atalım. Chrome veya Samsung interneti açabiliriz arkadaşlar. Google Chrome'u da kullanabiliriz. Biz Google Chrome'u kullanacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi appleid.apple.com bu siteyi açıyoruz. Açıklamalar kısmında sitenin linkini vereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Apple hesabımızı yönetmek için kullanılan bir site. Aşağı indiğimiz takdirde Apple kimliğinizi oluşturun kısmı var. Oraya tıklıyoruz. Biraz bekliyoruz. Evet, burada tüm Apple hizmetlerine erişim için tek ihtiyacınız olan bir Apple kimliği. Hemen bir Telekom deneme Apple kimliğimizi açalım. Doğum tarihimizi 13 yaşından küçük isek bir ebeveynimizin tarihini girmemiz gerekiyor. 1999 girelim arkadaşlar. Evet, bir hesap açalım. Telekom deneme 111@gmail.com hesabımızı açalım ve parolamızı girelim. Parolamızı girdikten sonra aşağıda telefon numarasını girmeliyiz arkadaşlar. Evet, telefon numaramızı da girdikten sonra şununla doğrulayın kısmında bir telefon numarası araması mı istiyorsunuz veya SMS mi istiyorsunuz? SMS biraz daha iyi bizim için. Duyuruları da kabul edebiliriz, etmeyebiliriz. Biz etmiyoruz arkadaşlar. Evet, aşağıda güvenlik kodunu giriyoruz. Devama tıklıyoruz. Evet, Telekom deneme 111@gmail adresine bir kod gönderildi arkadaşlar. Hemen bu kodu boşluğa yazıyoruz arkadaşlar. 746 087. İleriye tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, Telekom deneme 111@gmail.com hesabımız bir iCloud hesabına dönüştürülmüştür. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi Apple kimliğimizi açtık. Şimdi bu Apple kimliğimizi Android cihazımızda kurduğumuz için Android cihazımızda kullanamayacağız. Fakat Android cihazımızda kullandığımız Apple kimliğini bir iPhone cihazımızda kullanmak için açtık zaten. Hemen iPhone cihazımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, iPhone cihazımıza eriştik. iPhone cihazımızda şimdi oluşturduğumuz Apple kimliğini hemen girelim arkadaşlar. Ayarlar kısmını açıyoruz. En üstte görmüş olduğunuz gibi iPhone'unuza giriş yapın. iPhone'unuza giriş yapın kısmına tıklıyoruz. Ve burada Apple kimliğimizi girelim. Evet, telekom deneme 111@gmail.com ve şifremizle beraber Apple kimliğimizle giriş yapıyoruz arkadaşlar. Hemen sağ en üstte ileriye tıklıyoruz. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi telefon numaramıza bir kod geldi. Hemen kodu giriyoruz. Evet, 294 256. Evet, iCloud'umuza giriş yapılıyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Sağ alttan kabul ete tıklıyoruz. Hüküm ve koşulları kabul ediyoruz. iCloud'umuza giriş yapıyor. Evet, daha önceki videoda bir iPhone cihazımızdan Apple kimliği oluşturmayı öğretmiştim arkadaşlar. Şimdi ise Android cihazdan bir Apple kimliği oluşturabilir miyiz? Onun cevabını öğrenmek için buradayız. iCloud'umuza giriş yapılıyor. Biraz daha bekleyeceğiz. Evet, telekom deneme 111@gmail.com hesabımıza eriştik. Şu anda bir Apple kimliğine sahibiz. Görmüş olduğunuz gibi Apple kimliğine sahibiz arkadaşlar. Yaşadığınız problemleri Instagram adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı unutmayalım ve abone olmayı, desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Yepyeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.